Evet arkadaşlar, oyun Cehennemi bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Mesela arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Arkadaşlarınız sizin evinizi mahvediyor. Ondan kurtulmanın en kolay bir yolu var. Şimdi onu göstereceğim. Ben böyle bir ev yaptım. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Ben şimdi göstereceğim. Dur. Şuradan şöyle hem de zevkli. Hoppa! Bu zevki işte. Var ve düştük. Tamam. Durun bir dakika. Şunu şöyle yapacağız. Ben çok kastım. Bunu anladım. Bu oyun çok kastı. Ayarları. Şöyle düşüyoruz. Tamam. Şimdi daha iyi. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru bakıyor. Bunda bir ev var. Yani tabii arkadaşınızdan kurtulmak için de bu. Bunu yapmak çok kolay bir şey. Ama şu oyun bir de kasmasa çok güzel olur. Bak. Şöyle bas şuraya. Bak, çıkamıyorum. Çıkamadım. Abi yap şu işte şunu. Hay seni. Neyse bir şey diyecektim de. Olsun. Şöyle, şöyle yüksel, şöyle çık, yüksel, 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 yüksel. Yani bunu yapmak çok kolay bir şey. Ya isteyen bunu tabii ki de ben kum taşıyla yaptım ama denize yakın olsun. Böyle göl gibi yerlere yakın olsun. Ben böyle yapmak istedim. Altına bir tane meşale koydum. Şimdi arkadaşımız şimdi bizim evimizi bozacak ya. Bozması için meşale kaldırıp bunların hepsini inecek aşağıya. Ama o sizin tabii ki suya atlayacağını bilmeyecek.
Sonra siz de suya atlayacaksınız. Veya bu buradan yukarıya çıkarken, bunları kırdı sonuçta, kırdı diyelim. Yukarıya çıkarken siz bunu öldürebilirsiniz okla. Çok güzel bir şey. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz. Hop, bir dakika. Çok kastı. Hem de şöyle güzel bir yanı var bunun. İsterseniz arkadaşınız hiç gelemez. Survival modda oynuyorsanız Creative'de bunu yaparsınız. Sonra Survival'a geçersiniz. Şu chest falan yaparsınız. Şunu kırarsınız, arkadaşınız buraya hiç çıkamaz. Çıkması için uğraşması gerek. Çok uğraşması gerek. Burada yani çok fazla blok var. Şimdi burada eğlenceli yanı şuradan atlayabiliyoruz. Şöyle bir uç yaparsınız kendinize denize yakın bir yerde. Şuradan mesela ben atlıyorum. Şuradan atlıyorum aşağıya. Denize giriyorum. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi atabilirsiniz. Bir günün daha sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın. Güle güle.